Başladık. Yere yatma.
Ben bunu alacağım ben.
Oyun oynamayacağım Maras.
Onu da ama ben antidotla kendimi insan yaptım.
Çabuk ol ama. Çünkü gitme vaktin geldi.
Antidotla kendimi insan yaptım. Ne? Antidot.
Tamam olur.
Antidot.
İyileştim.
Tamam, antidot olsun.
Beş dakika daha oyna. <laughs> Ya Aras binsin, Aras'ı kovalayalım, yakalamaya çalışalım giderken.
Yakalayamam.
Ben şimdi deneyeceğim şansımı.
Abi almazsın değil mi? Altı lira.
Yok, çok var ya. Tamam oyna. Gel dedim mi geleceksin tamam mı?
Adam gibi oynuyoruz.
Duyuyor musun beni?
İçeride var yoksa.
Niye?
Daha gitmiyoruz. Kepenkler indi mi?
Zeynep sen ne oynuyorsun?
Ablayla
Ha anladım, bir şey oynamıyorsunuz. Video çekiyorsunuz.
Ama biz hareketleri öğrenmeye çalışıyoruz.
TikTok mu? Ne yapacaksın sen YouTube'u?
Evet.
Sen TikTok'a fazla girme. TikTok'a girince sana zararlı oluyor. Küfür öğreniyorsun. Fazla TikTok'a girme sen. Oyun oynuyor musun? on beş yaşından küçüklerin aslında TikTok'a girmemesi lazım.
Benim ile. Bak.
Girme.
Allah Allah Allah. Arda abi bilir misin?
Oynamıyor musun Efe? Efe? Hadi kaç Aras.
Birisi daha oynuyor mu?
İşte İpek oynuyor. Aras sen kaç sadece.
Arda abi ben oyundan
Gerçekten çok küçük yanına TikTok'lar lazım ha.
Başka bir şey yok mu?
Vay.
Lan ben sadece ben.
Galiba.
Ha.
İyi kaçıyorsun Affan. Ama o kadar iyi değilsin. İyi oynuyor yine de. Aferin.
Yok.
O oynamıyor ki. O bir şey oynamıyor.
Hayır.
Değil mi?
Hı hı. Evet.
Onu bir oynatamadık. Kaç kere söyledim. Hiçbir şey oynamıyor. Sen hiçbir şey oynamıyor musun?
Yok.
Benim küçüklüğüme benziyor ha.
Hmm.
Ben, ben de senin gibiydim.
Hmm.
Seninle aynıyız biz.
Evet galiba.
Efe oynamıyor mu?
Evet galiba.
Vallahi biliyor musun? Ben sana kendi küçüklüğümü anlatsam bir şey oynamayacağım mı? Emin misin? Bak gideceğiz şimdi.
Vermeye çalışma.
Nasılsın abi? İyi vallahi sen sormalı abi. Çok şükür seni gördüm iyi oldum. Abla nerede?
Vallahi evde bulaşık bulaşık vardı. Biz de
İyi yapmışsınız. Hoş geldiniz. Çocuk benim küçüklüğüme benziyor. Vay be.
Çık bakalım hadi. Çık böyle biraz da. Daha sen de geliyorum.
Küçükken benim de tek arkadaşım vardı. Kimseyle oynamıyordu. Bu da benim gibi. Kimseyle oynamıyor. Vallahi ikimiz de aynıyız. Benziyoruz seninle.
Hadi bakalım.
Ben de oynamak istiyorum. Haydi bir şey oynamıyorlar. Haydi. Bir oynamıyorum.
Biliyorum. Affan çok hızlı koşuyor ama bravo.